Test otuz sekiz soru bir. Bir kamyonete on iki tane özdeş koli yüklenmiştir. Şekil birdeki kamyonun toplam ağırlığı bin altı yüz kilogramdır. Bu kamyona on iki tane daha öncekilerle özdeş koli yüklendiğinde şekil ikideki kamyonun toplam ağırlığı bin sekiz yüz kırk kilogram olmaktadır. Buna göre kamyonun ağırlığının bir kolinin ağırlığına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar on iki koli yüklendiğinde kamyonun ağırlığı bin altı yüz, on iki tane daha fazladan yüklenince ağırlığı bin sekiz yüz kırk oluyor. O halde bu aradaki fark neden kaynaklanıyor? Sonradan eklenen on iki koliden kaynaklanıyor. E bu durumda biz bir kolinin ağırlığını bulabiliriz. E, iki yüz kırkı on ikiye bölersek yirmi yapar. Demek ki bir kolinin ağırlığı arkadaşlar yirmi kilogramdır. Peki e, kamyonun ağırlığını nasıl buluruz? on iki kolinin ağırlığını biliyoruz. Kamyonun e, on iki koli yüklü halinden iki yüz kırkı çıkarırsak buradan da bin üç yüz altmış çıkar. Bu da nedir arkadaşlar? Kamyonun ağırlığı olur. Bize neyi sormuştu? Bunun oranını sormuştu. Yani bin üç yüz altmışı yirmiye böleceğiz arkadaşlar. Şu iki ile sadeleşir. Burası da e, altmış sekiz yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Test otuz sekiz soru iki. Aşağıda kısa kenarı kırk santimetre, uzun kenarı yetmiş iki santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir karton verilmiştir. Alanları eşit beş sıradan oluşan bu kartonda bir, üç ve beşinci sıradaki alanları altı eş parçaya, iki ve dördüncü sıradaki alanlar ise beş eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre bu kartonda kırmızı renge boyanmış alanın sarı renge boyanmış alana oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burası altı eşit parçaya bölünmüşse o zaman ben yetmiş ikiyi altıya bölersem bir tanesinin genişliğini bulmuş olurum, on iki. Demek ki şunların her biri kaçtır? on ikidir. O zaman şunlar da bakın on iki, on iki olacak. Ee, aynı zamanda o zaman şu ikisi şu uzun kenar eşit olduğu için burası kaç yapacak? yirmi dört yapacak. Şimdi enine yükseklik yani şu kısımda kaçmış arkadaşlar? kırkmış. Kaç parça var? bir, iki, üç, dört, beş parça var. O halde kırkı da beşe bölersek diğer kenarı bulmuş oluruz. sekiz. Şuralarda kaçtır o zaman arkadaşlar? sekizdir. Şimdi neyi sormuştu bize? Kırmızı renkli e, alanın sarı renkli alana oranını soruyor. Kırmızı renkli alanı nasıl bulurum? sekiz çarpı bakın on iki, on iki, on iki daha ne yapar? otuz altı. Sonuçta burası bir dikdörtgendir. Alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıyla bulunur. Bölü buradaki dikdörtgenin alanı da sekiz çarpı yirmi dört olur. sekizler sadeleşir. Burayı da on iki ile sadeleştirirsek arkadaşlar üç bölü iki olur. Cevabımız C seçeneğidir.
Test otuz sekiz soru üç. Geometri tahtası bir zeminin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşur. Bir bilgi vermiş bize. Meriç ile Pelin matematik dersi için proje ödevi olarak birer geometri tahtası yapmışlardır. Meriç'in yaptığı geometri tahtasındaki çiviler arasındaki uzaklık, Pelin'in yaptığı geometri tahtası arası üzerindeki çiviler arasındaki uzaklıktan birer santimetre daha fazladır. Yani şunlar neymiş? Ee, bir daha fazlaymış. Şurası artı bir yani diğerine göre. Meriç'in yaptığı geometri tahtasında gösterdiği dikdörtgenin alanı seksen santimetre kare ise Pelin'in yaptığı geometri tahtasında gösterdiği karenin alanının Meriç'in gösterdiği dikdörtgenin alanına oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bakın dört tane çivi var. Şurada ise beş tane çivi var. Yani normalinde buranın alanı eğer şuralar bir olsaydı dört kere beş kaç olmalıydı? yirmi olmalıydı. Ama buranın alanının seksen olduğunu söylüyor. Yani bunun dört katı. O halde her alan burada ne olacak arkadaşlar? iki katı olmuş olacak. Çünkü alan e, dört katına çıkmış olur. Çarpı iki olacak. Yani burası sekiz çarpı on demektir. Dolayısıyla şu kısım sekiz olacak. Bu kısım on olacak. Yani dördün iki katı, yani beşin iki katı kadar olacak. Şimdi bunu bulduktan sonra bakın bir oranlamayla bunu bulduktan sonra şu aralık neymiş o zaman? beşe bölersek burayı bakın iki kadarmış. Şimdi Pelin'in yaptığı karenin alanını bulalım. Ne demiştik buraya? Artı birdi burası. Yani şu ikisinin arası buradan bir fazlaydı. E buranın biz iki olduğunu bulduk. O halde şunların aralıkları ne olmalı? bir olmalı. E altı tane var aynısından. O zaman bu kenar altı ve burası da altı olur. Alanı nedir o zaman? Karenin alanı kenarın kendisiyle çarpımı kadar oluyordu. otuz altı oldu. O halde ne yapacağız arkadaşlar? Bizden istediği oran otuz altı bölü seksen olur. dörde bölersek her ikisini de sadeleşir. Yani dokuz bölü yirmi olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test otuz sekiz soru dört. Aşağıda aynı yerde bulunan ve aynı yönden güneşi gören iki ağaç verilmiştir. Şekil birdeki ağacın boyunun gölgesine oranı dört yüz elli bölü altı yüz olduğuna göre şekil ikideki ağacın boyunun gölgesine oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar aynı yerdeki ağaçlar ne yapıyorlar? Aynı anda güneşi gördüklerine göre her ikisi için de boyunun gölgesine oranı aynı olmalı.
Şimdi bu ağacın boyunun gölgesine oranı dört yüz elli bölü altı yüzmüş. Bunu yüz elli ile sadeleştirirsek arkadaşlar üç bölü dört oluyor. O zaman seçeneklerde biz üç bölü dört olmayanı bulacağız. yüz ile sadeleştirirsek burayı üç bölü dört oldu. iki yüz elli ile sadeleştirirsek bu da gene üç bölü dört oldu. yüz yirmi beş ile sadeleştirirsek üç bölü dört olur. Burayı arkadaşlar e, kaçla sadeleştirebiliriz? otuz ile sadeleştirebiliriz. on bir bölü on beş olur. Dolayısıyla gördüğünüz gibi D seçeneğindeki istediğimiz olamaz. Test otuz sekiz soru beş. Bir sınıftaki bütün öğrenciler aşağıda verilen derslerin sadece birinden proje ödevi almıştır. M bölü on dokuz bölü F'ye eşit olduğuna göre bu sınıfın mevcudu en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu eşitliğin sağlanabilmesi için M'nin en küçük değeri on olur. F'nin en küçük değeri ise dokuz olur. Böylece on bölü ondan bir olur bakın. dokuz bölü dokuz yine ne olur? bir olur. O halde M'nin değeri ondur. F'nin değeri dokuzdur. Bunları toplarsak eğer şurası on dokuz. Bunlar da on dokuz yapıyor. Şunu da topladık mı arkadaşlar? otuz sekiz yapar. O halde cevabımız C seçeneğidir. Test otuz sekiz soru altı. Aşağıda Gülcan Hanım'ın bahçesine ektiği ürünler ve bu ürünleri ektiği alanlar verilmiştir. Gülcan Hanım bahçesinde sebze ektiği her metrekareden eşit kütlede ürün alarak toplam dört yüz elli kilogram sebze elde etmiştir. Buna göre bu bahçede domates ekilen alandaki ürünlerin toplam kütlesinin salatalık ekilen alandaki toplam ürünlerin kütlesine oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada arkadaşlar ne kadarlık ürün elde edilmiş? dört yüz elli kilogram. Peki toplam kaç metrekare alan var burada? Onu bulalım. E, yetmiş, yirmi daha doksan olur. doksan metrekare. Şimdi şöyle düşünüyorum ben arkadaşlar. Bütün alandan elde edilen ürün dört yüz elli. Eğer biz bunu doksana bölersek bir metrekarede elde edilen ürünü bulmuş oluruz. Çünkü her metrekareden eşit kütlede ürün elde ediliyormuş. O halde dört yüz elliyi doksana böleriz. Buradan da beş çıkar. Bu beş ne demek arkadaşlar? bir metrekareden elde edilen ürün demek. bir metrekareden beş kilogram ürün elde ediliyor. O zaman kırk metrekareden ne kadar? iki yüz kilogram domates elde edilir. otuz metrekareden yüz elli kilogram salatalık elde edilir ve yirmi metrekareden yüz kilogram biber elde edilir. Bize neyi sormuş arkadaşlar? Domateslerin salatalıklara oranını sormuş. yüz elliye oranını sormuş. elli ile sadeleştirirsek iki yüzü elliye böldüm dört, yüz elliyi elli, yüz elliyi elliye böldüm üç oldu. O halde cevabımız D seçeneğidir. Test otuz sekiz soru yedi.
Standart bir sandalyenin genişliği en az kırk santimetredir. Böyle bir bilgi vermiş bize arkadaşlar. Bir sandalyenin genişliğinin taburenin genişliğine oranı on beş bölü on altıdır. Bu salon, bir salona genişliği tam sayı olan sandalyeler veya tabureler ard ardına boşluk kalmadan dizilebiliyor. Salonun genişliği yedi yüz santimetre ile bin santimetre arasında olduğuna göre bu salonda kullanılan tabure sayısı ile sandalye sayısı toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir sandalyenin genişliğini bulmalıyız. Nasıl buluruz peki? En az kırk santimetre demiş. O zaman burada katlarını alırız arkadaşlar. Çünkü birbirine oranlanmış burası sonuçta on beş bölü on altı olmuş. Sandalyenin genişliği on beş olamayacağına göre iki katını alalım. Ne olur? otuz bölü otuz iki olur. E bu da olmaz çünkü en az kırktı. O halde üç katını alalım. üç katını alırsak bu durumda ne olur? kırk beş bölü kırk sekiz olur. He, demek ki bu durumda bir sandalyenin genişliği kırk beş santimetre, bir taburenin genişliği kaç olabilir arkadaşlar? Ee, kırk sekiz santimetre olabilir. Şimdi bu durumda ne demiş arkadaşlar? Salonun genişliği yedi yüz ile bin arasında olduğuna göre kaç tane yerleştirilebilir diyor arkadaşlar. O halde arkadaşlar ne yapalım? Ee, buradaki salonun genişliği sandalyelerde sığabildiğine göre yan yana dizildiğinde, taburelerde dizildiğinde yan yana sığabildiğine göre kırk beş ve kırk sekizin bir ortak katıdır. Görmüştük ortak kat konusunu arkadaşlar. kırk beşin katlarını alacağız. Yani kırk beş, doksan, yüz otuz beş diye katlarını alacağız. Diğerinde ise kırk sekizin katlarını alacağız. İşte kırk sekiz, doksan altı diye katlarını alacağız. İkisinin ortak katı olan yedi yüz yirmiyi bulacağız. yedi yüz yirmi buranın ortak katıdır. Bakın yedi yüz ile bin arasında da bir değer oluyor. Bunu da sağlamış oluyor. O halde ne yaparız arkadaşlar burada? Kaç tane sandalye girmiş? Bunu ben nasıl bulurum? yedi yüz yirmiyi kırk beşe bölerek bulurum. Bu da kaç çıkar arkadaşlar? on altı çıkar. yedi yüz yirmiyi aynı zamanda kırk sekize bölersem buradan da on beş çıkar. Demek ki on altı tane sandalye var, on beş tane tabure var. Bunları toplarsak otuz bir yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Test otuz sekiz soru sekiz. Yukarıda verilen karedik prizma şeklindeki tuğlalar aşağıda verilen görseldeki gibi üç metrelik bir duvara aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriliyor. Buna göre bu duvarın bir sırasına yerleştirilen yatay tuğla sayısının bir sırasına yerleştirilen dikey tuğla sayısına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yatay uzunluk kaçmış arkadaşlar? otuz santimetre, otuz santimetre. Dikeydeki uzunluksa kaçmış? onmuş. E, o halde ben şöyle yaparım. Tamam, buranın üç metre ise yani üç yüz santimetre demektir bu. üç yüzü otuza bölsek yatayda kaç tane girdiğini buluruz. Bu da on yapar.
üç yüzü gene aynı şekilde ona bölersek bu sefer dikeyde kaç tane girdiğini buluruz arkadaşlar. Bu da otuz yapar. Bize neyi sormuştu? Bir sırasına yerleştirilen yatay tuğla sayısının, yani on tane dikey tuğla sayısına oranı demiş. Bu da ne yapar? on ile sadeleşirse bir bölü üç olur. Cevabımız B seçeneğidir.